Herkese merhaba. Bu hafta oldukça zorlayıcı majör açılar gerçekleşiyor. Aslan Burcu'nda bir yeni ay meydana geliyor. Demek ki bu hafta yaşanan gerginlikler hayatınızda yenilik yapmaya zorlayabilir. Ayrıca Jüpiter yirmi sekiz Temmuz'da Koç burcunda gerilemeye başlıyor. yirmi beş Kasım'a kadar gerilemeye devam edecek ve yirmi beş Kasım'da yeniden Balık burcuna geçecektir. Bu süreçte içsel olarak kendinizi nasıl geliştirebileceğinizi bulabilir, şans ve fırsatları gözden geçirebilirsiniz. Akademik eğitim, seyahat, turizm, ticaret, hukuki konular, taşınma konuları ile ilgili yarım kalanları gözden geçirebilirsiniz. Kendinizi geliştirmek adına daha fazla iç dünyanıza döndüğünüz bir süreç olabilir. Nitekim bu hafta gerçekleşen yeni ay Aslan Burcu'nda olduğu için kendi merkezinize odaklanma ihtiyacının sinyalini veriyor. İletişiminiz zorlayacağı bu hafta ilişkilerde ve maddi konularda da gergin hissedebilirsiniz. Uranüs ve Mars Kuzey Ay düğümünün on sekiz derecede hizalandığı bu günlerde önemli farkındalıklar, bilinç sıçramaları gündeme gelebilir. otuz bir Temmuz'da Uranüs, Kuzey Ay düğümü ile aynı derecede ve dakikada kavuşum yapıyor olacak. bir Ağustos'ta ise Mars bu kavuşuma etki edecek. Boğa değişimi sevmez ve sabit niteliklidir. Uranüs değişim getirir. Mars ise bu geçişi hızlandırır. Kuzey Ay düğümü yönünde gerçekleşen bu hizalanma, kadersel temaları hızlı bir şekilde hayatlarınızda açığa çıkaracaktır. Bu hafta oluşan sabit nitelikli T kare, kendinize hapsettiğiniz koşullanmalar, tanımlar ve anlamlar yönünde aynalama yapacaktır. Yapılabilecek en iyi şey kendi merkezinize odaklanmak ve olan olaylara farkındalık penceresinden bakmaktır. Sistem içinde bulunduğunuz durumu size göstererek dengeye gelmenizi istemektedir. Elbette doğada sisteme ayak uydurup uzun süre hayatta kalan diğer canlılar gibi esnek olmak yine bu geçişin anahtarlarındandır. yirmi beş otuz bir Temmuz haftasını burcunuza göre değerlendirelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup desteğinizi gösterirseniz çok mutlu olurum. Ayrıca beni Astrolog Görkem Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Koçlar ve yükselen koçlar, aileniz içerisinde bir takım anlaşmazlıklar keyfinizi kaçırabilir. Evinizle ilgili problemler çıkabilir. Ev alımı satımı için riskli bir haftadasınız. Çocuğunuz veya partneriniz ile anlaşmak bu hafta zorlayabilir.
Beklenmedik ani ödemeler agresif hissettirebilir. Hedefleriniz ile ilgili sorumluluk almak isterken bir yandan da özel hayatınızı düşünmek zorunda olmanız stres yaratabilir. Çocuğunuz, partneriniz ile ilgili oluşan yeni gündemler sizi yeni kararlar almaya itebilir. Çözümler üretebilir ve çevrenizden destekler alabilirsiniz. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun. Boğalar ve yükselen boğalar. Yakın çevrenizde kontrol dışı gelişmeler olabilir. İletişimde gergin durumlar ve anlaşmazlıklar görülebilir. Aile bireyleri, kariyeriniz ve hedefleriniz arasında sıkışmış hissedebilirsiniz. Aile içerisinde ani ve beklenmedik durumlar, agresyon görülebilir. Kariyeriniz ve ev arasında kalmaktan stresli hissedebilirsiniz. Aile içerisinde yeni kararlar alabilir, aile bireylerinden yardım isteyerek rahatlayabilirsiniz. Kimileri taşınma, ev alımı satımı gibi konularda yeniliğe gidebilir. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun. İkizler ve yükselen ikizler. Hedefleriniz için yaptığınız harcamalar riskli olabilir. Arkadaşlar arası borç alıp vermek için uygun bir hafta olmayabilir. Yakın çevrenizde oluşan yeni bir gündem psikolojik olarak sizi baskıda hissettirebilir. Gergin ve agresif şekilde kendinizi ifade edebilir veya öfkenizi bastırma yolunu seçebilirsiniz. Eğitim, seyahat, online işleriniz veya ticari konularınızda arada kalmış hissedebilir, stresli olabilirsiniz. Sosyal çevrelerden yeni adımlarınız için destekler gelebilir. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun. Yengeç ve yükselen yengeçler. İş temponuz bu hafta sizi sağlık olarak etkileyebilir. İş arıyorsanız iş aramaktan yorgun düşebilirsiniz. Riskli iş anlaşmaları için uygun zaman olmayabilir. Beklenmedik gelişmeler maddi anlamda gergin hissetmenizi sağlayabilir. Bir yanda ödemeler, bir yanda kazançlarınızı yönetmek durumunda kalabilirsiniz. Kazançlarınız ile ilgili yeni bir adım atabilir, üstlerinizden zam talep edebilirsiniz. Kimileri de yeni bir işe başlayabilir. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun. Aslan ve yükselen aslanlar. Kontrolünüz dışında gelişmeler olabilir. Arkanızdan dönen gizli kapaklı konular bu hafta önünüze gelebilir. Kariyerinizde oluşan beklenmedik değişimler sizi gergin hissettirebilir. İlişkiniz, iş hayatınız ve kendiniz arasında kalabilir, öfkeli hissedebilirsiniz. Yeni kararlar alacağınız bu hafta kendinizi geliştirmek için harekete geçebilirsiniz. Dil eğitimi, yurt dışı veya şehir dışı seyahati, kişisel gelişim eğitimleri söz konusu olabilir. Taşınma ve yer değişikliği için de adım atabilirsiniz. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun. Başaklar ve yükselen başaklar.
Kendinizi nedensiz gergin hissedebilir, kontrol dışı gelişmeler ile öfkeli davranabilirsiniz. Arkanızdan gelişen olaylar kulağınıza gelebilir ve beraberinde yeni kararlar alabilirsiniz. Ani ve beklenmedik, üstelik hızlı gelişen bu olaylar sağlığınıza etki edebilir. Hem psikolojik hem de fizyolojik olarak yorgun ve stresli hissedebilirsiniz. Psikolojik olarak destek almak için adımlar atabilir, iç dünyanızda sizi zorlayan bu durumlardan özgürleşmeyi seçebilirsiniz. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun. Terazi ve yükselen teraziler. Kariyerinizde riskli adımlar atmak sizin için yorucu olabilir. İlişkiniz ve kariyerinizi dengelemek konusunda zorlanabilirsiniz. Arkadaşlarınız ile borç alıp verme konusunda sorunlar yaşanabilir. Ayrıca hedefleriniz için harcama yapmak için de uygun olmayabilir. Arkadaş ortamınız veya sosyal çevreniz ile ilgili beklenmedik, hızlı ve stresli gelişmeler yaşanabilir. Özel hayatınız ve hedefleriniz arasında kalmak gergin hissettirebilir. Hedefleriniz ile ilgili yeni kararlar alırken partnerinizden de destek alabilirsiniz. Yalnız olanlar ise bir ilişkiye başlayabilir. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun. Akrep ve yükselen akrepler. Seyahat ederken veya eğitimde dikkatli olmanız gereken bir hafta olabilir. Kariyeriniz, aileniz ve ilişkiniz arasında sıkışmış hissedebilirsiniz. Kariyeriniz ile ilgili ani ve beklenmedik gelişmeler sizi gergin ve öfkeli hissettirebilir. Aileniz ve kariyeriniz arasında dengeyi kurmaya çalışmak baskı hissettirebilir. Kariyeriniz ile ilgili yeni kararlar alabilir, yeni bir işe girebilir veya var olan işinizde yeniliklere ayak uydurabilirsiniz. Çalışma arkadaşlarınızdan destekler alabilirsiniz. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun. Yaylar ve yükselen yaylar. Ödemeler konusunda zorlayıcı bir hafta olabilir. Ortaklı işlerde riskli yatırımlara dikkat etmeli. Eğitim, seyahat, ticaret gibi alanlarda ani ve beklenmedik gelişmeler agresif hissettirebilir. Sağlığınızda beklenmedik gelişmeler olabilir, dikkat etmeli. Taşınmak, şehir dışı ve yurt dışı gibi konularda yeni adımlar atabilirsiniz. Bu hafta yeni aldığınız kararlarla birlikte aşk fırsatları karşınıza çıkabilir. Kimileri ise hobisi ile ilgili bir eğitime başlayabilir. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Aile içinde ve ilişkilerde gerginlikler ve abartılı durumlar olabilir. Gelir ve giderlerinizi kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. İlişkiniz veya çocuğunuz ile ilgili ani ve beklenmedik bir ödeme maddi dengenizi sarsabilir. Ödeme konusunda kendinizi stresli hissedebilirsiniz. Kredi, vergi, borç gibi konularda yeni kararlar alabilir ve ailenizden destek isteyebilirsiniz. Aynı zamanda taşınma gibi bir konu nedeniyle de ödeme yapabilirsiniz. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun.
Kovalar ve yükselen kovalar. Yakın çevrenizde olanların sağlığı ile ilgili gündemler oluşabilir. Kendiniz, ilişkiniz ve aileniz arasında kalabilirsiniz. Ev emlak konularında ani ve beklenmedik bir gelişme ilişkinizi gerebilir. Aile büyükleri ve ilişkiniz arasında da çatışmalar çıkabilir. Sorumlulukların sizi yorduğu bu hafta ilişkiniz ile ilgili kararlar almak durumunda olabilirsiniz. Yeni bir karar ile yakın çevreniz tarafından desteklendiğinizi görebilirsiniz. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun. Balık ve yükselen balıklar. İlişkilerinizde gerilebilir, abartılı tutum ve davranışlar ile karşılaşabilirsiniz. Yakın çevrenizde ani ve beklenmedik gelişmeler sağlığınızı tetikleyebilir. Aynı zamanda yakın çevrenizin sağlığı ile de ilgilenmeniz gerekebilir. Kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Çalışma ortamında da yorucu bir zaman olabilir. Sağlığınız ve çalışma ortamınız ile ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. İş arıyorsanız bulabilir, eğitim için harcamalar yapabilirsiniz. Mutlu, huzurlu, keyifli bir hafta olsun.